Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok lezzetli, farklı bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel ve hoş bir tarif. Öncelikle bir kasenin içerisine 2 tane yumurtayı kırdık. Bir tutam çok ince kıyılmış maydanoz, bir tane yeşil biber, o da çok ince doğranmış ve 2 dal yeşil soğan, o da çok ince doğranmış. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve karabiber ilave ettim. Sonra bütün malzemeyi güzelce karıştırdım. Çocukların çok seveceği renkli, güzel bir tarif ve çok pratik, hemen 10 dakikada hazırlamanız bile sürmüyor, o kadar kısa bir zamanda. 3 tane orta boy domatesi aldım. 1 santim altından hemen şöyle kesiyorum. İstediğiniz kadar malzeme kullanabilirsiniz. Domatesinizi 4'e 5'e 6'ya çıkarabilirsiniz. Sonra bir kaşık yardımıyla domatesimin içini güzelce çıkardım. Tabi onları da atmıyoruz, kullanıyoruz başka bir şeye. Ve içerisindeki domatesimizin o suyunu da boşaltalım. Tamamen boşalttık. Bütün domateslerimizi aynen bu şekilde yapıyor ve hazırlıyorum. Küçük borcam tepsiye çok az bir zeytinyağı koydum. Ve yağını her tarafına gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüyoruz. Domatesimizin o kestiğimiz kapak kısımlarını tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz. Bu domatesimizin kaymaması için, devrilmemesi için kullandık. Denge sağlıyor gördüğünüz gibi. Sonra hazırladığımız iç malzememizi domateslerimizin içerisine doldurdum.
2 yumurtayla hazırladığım malzeme iç harç tam orta büyüklükteki 3 domatese denk geldi. Önceden ısıttığım 180 derecede 25 dakika pişiriyorum. Ve fırçayla onu da hatırlatayım. Hemen tepsimizdeki yağdan birazcık alıp kenarlarına da sürelim. Daha güzel pişsin domatesimiz. Şimdi doğru fırına gönderiyorum. Fırınımızda 25 dakika pişirdikten sonra tekrar çıkarıyoruz. Üzerine rendelediğim kaşar peynirinden bir miktar üzerlerine koyuyorum. Sonra üzerine çok az pul biber serptim. Ve fırınımızda domateslerimiz pişene kadar, kaşarlarımız kızarana kadar hafif fırında bekletiyoruz. Fırından çıktı. Gördüğünüz gibi hem görüntü hem lezzet olarak çok güzel, çok kolay ve pratik bir tarif. Gerçekten sofralarınızı, sabah kahvaltı sofrasını süsleyecek güzel bir lezzet çıktı ortaya. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Yine üzerinden kestiğimiz kapakları servis tabağımıza önce yerleştirdik. Sonra domateslerimizi üzerine yerleştiriyoruz. Videomu sonuna kadar izlediyseniz güzel yorum yapmanızı, bildirim zilini açar ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun.